Amerika Birleşik Devletleri'ndeki episkoposların yaşam yanlısı faaliyetlerinde önemli bir rol oynayan Baltimore Başepiskoposu William Lori, Joe Biden'ın Amerika Birleşik Devletleri Başkanı olarak gücünü kürtajı teşvik etmek ve kolaylaştırmak için kullanma kararını kınadı.
Amerika Birleşik Devletleri'ndeki episkoposların yaşam yanlısı faaliyetlerinde önemli bir rol oynayan Başepiskopos William Lori, Joe Biden'ın A B D Başkanı olarak gücünü kürtajı teşvik etmek ve kolaylaştırmak için kullanma kararını kınadı. Başepiskopos Lori, Başkan Biden'ın kürtaj üzerine açıklamasına karşılık verdi. Başkanın emri düşük veya dış gebelik durumlarında kadınların acil sağlık hizmetlerine erişiminin sağlanması gibi gerçek sağlık sorunlarının yanı sıra ahlaki açıdan sakıncalı uygulamalar da dahil olmak üzere bir dizi konuyu kapsıyor. Başkan Biden'ın ölüme ve yıkıma giden bu yolu terk etmesini ve yaşamı seçmesini dileyen Başepiskopos, Katolik Kilisesi her insanın yaşam hakkını korumak için tüm liderlerle ve yetkililerle birlikte çalışmaya hazırdır açıklamasında bulundu. A B D Yüksek Mahkemesi ülke genelinde kürtaj hakkını anayasal olarak garanti altına alan bin dokuz yüz yetmiş üç tarihli kararı iptal etti. Mahkeme önceki davalarda yanlış karar verildiğine hükmetti ve kürtajı düzenleme yetkisini halka ve seçilmiş temsilcilere verdi. Başkan Biden'ın açıklamaları mahkeme kararının ardından geldi. Açıklamada Başepiskopos Lori, A B D Episkoposları Konferansı İdari Komitesi'nin daha önce yaptığı yaraların iyileşmesi ve toplumsal bölünmelerin onarılması, evliliklerin ve ailelerin desteklenmesi için bir araya gelme çağrısını yineledi ve dini liderler olarak Tanrı'nın yüce sevgi planına hizmetimizi sürdürmeye ve Amerika'nın yaşam ve özgürlük hakkını yerine getirmek için kardeşlerimizle birlikte çalışmaya söz verdik dedi.